Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Ben Mert Dokuzoğlu. İlk haberimiz milli takımımızdan geliyor. A Milli Futbol takımımız bu akşam Dünya Kupası elemelerinde son karşılaşmasına İspanya deplasmanında çıkacak. Playoff'ları garantilemişti milli takımımız ama bu önemli maç öncesinde takımda birçok eksiklik var.
A Milli Futbol takımımız iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu altıncı ve son maçında deplasmanda İspanya ile karşı karşıya gelecek. Almanya Futbol Federasyonu'ndan hakem Felix Zwayer'in düdük çalacağı mücadele Sevilla şehrindeki La Cartuja Stadyumunda oynanacak. Mücadele öncesinde milli takım kafilesi karşılaşmanın oynanacağı La Cartuja Stadyumunda bir yürüyüş gerçekleştirdi. E grubunda son maçlar öncesinde İspanya ve Türkiye grubu ilk iki içinde bitirmeyi garantiledi. Ay Yıldızlı ekibimiz on iki puanla ikinci, İspanya ise on beş puanla liderlik koltuğunda oturuyor. Milli takımımızın kazanması durumunda genel averaja bakılacak. Son maç öncesinde İspanya'nın Türkiye'ye on dört gol averaj üstünlüğü bulunuyor. Türkiye'nin liderlik ve Dünya Kupası'na doğrudan katılımı için matematiksel olarak tek şansı İspanya'yı yedi farklı mağlup etmesinden geçiyor. Grupta Gürcistan'ın üç puanı bulunurken Bulgaristan'la henüz puanla tanışamadı. Milli takımımızda sakatlıklarından dolayı Kerem Aktürkoğlu, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Aral Şimşir ve Hakan Çalhanoğlu mücadelede forma giyemeyecek. İsmail Yüksek ise sarı kart cezasından ötürü görev alamayacak. Kasım ayında sona erecek Avrupa elemelerinde gruplarını lider tamamlayan on iki takım doğrudan Dünya Kupası'na katılım hakkı elde edecek. Son dört bilet içinse on iki grup ikincisiyle UEFA Uluslar Ligi'nden gelecek dört takımın katılımıyla toplam on altı takım mücadele edecek. Playoff maçları iki bin yirmi altının Mart ayında oynanacak.
Evet, İspanya ile tarihi bir karşılaşmaya çıkacağız ve bu maç öncesinde teknik direktörümüz Vincenzo Montella ve futbolculardan Zeki Çelik açıklamalarda bulundu ve hedeflerinin Dünya Kupası'na katılmak olduğunu söyledi.
A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Vincenzo Montella, İspanya maçı öncesi basın toplantısı düzenledi. Maçın önemine dikkat çekti.
Aslında yani çok önemli bir maç bizim için. Yani biz hiçbir şekilde bir hazırlık maçı tadında e, geçirmek için gelmedik buraya. E, bizim için ne kadar önemli bir e, maç olduğunu biliyoruz ve biz çıktığımız her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Motivasyonumuz çok yüksek. E, herkesi e, en iyi şekilde hazırladık ve hepimiz için aslında bir test olacak. E, futbolcularımız için de bir test olacak. Çünkü bizim kadroda rekabet yüzdesi çok yüksek futbolcular var. Yarın da sahaya çıktıklarında elinden gelen her şeyi yaparak istediğimiz sonucu almak için her şeyi yapacağız tabii ki de.
Ya aslında şöyle söylemek lazım. Ben şuna inanıyorum. Yani İspanya maçı haricinde e, daha iyi olabilirdi çünkü İspanya maçı biliyorsunuz ilk maçımız. E, biz bu grupta devamlılık, yani performans bazında devamlılık getirdiğimiz bir grup oldu aslında. Yani istediğimiz aslında sonuçları aldık sadece İspanya maçı haricinde. Ve e, son beş maçta on beş tane gol attık. Yani geçmişte son beş maçta mesela beş maçta on beş gol e, atılan bir dönem var mıydı? Açıkçası hatırlamıyorum. Ee, biz bu grubu e, gördüğümüzde e, Gürcistan bizim direkt rakibimiz olarak gözüküyordu. Ve e, orada da hem kendi evimizde hem de orada kazanarak e, çok doğru işler yaptık performans bazında. Yani biz tabii ki de iyi bitirmek istiyoruz grubumuzu. E, en iyi şekilde bitirmek istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz dünyanın şu anda bir numarası e, İspanya milli takımı. Ve e, elimizden gelen her şeyi yaparak istediğimiz sonucu almak istiyoruz. Çünkü dediğiniz gibi devamlılık e, getirmek istiyoruz.
Milli futbolcu Zeki Çelik de basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Çelik, ilk maçta kötü bir sonuç almıştık, hatalarımızı gördük ifadesine yer verdi.
Yarın çok zor bir karşılaşma. Ee, ilk maçta biliyorsunuz ki kötü bir sonuç almıştık ve e, hatalarımızı gördük. Ve playoff'lardan önce, e, playoff'lara kaldığımız için tabii ki çok mutluyuz. Playoff'lardan önce İspanya maçından olumlu bir sonuç alıp iyi bir futbol oynayıp oraya hazır ve odaklanmış bir şekilde, bir şekilde gitmek istiyoruz. Ya tabii ki hedefimiz her zaman Dünya Kupası'na direkt katılmak ama e, gruplarda bazen e, zorlu rakipler de olabiliyor. E, tabii ki hedefimiz her zaman e, ilk maçı İspanya'ya karşı ilk maçı kazanıp direkt gitmekti ama olumsuz bir sonuç aldık. Sonuçta buradayız. Hani playoff'tan gitmek için elimizden geleni yapacağız. Sonuçta son Dünya Kupası'na da playoff'tan gitmiştik. E, neden olmasın, hani hedefimiz Dünya Kupası'na gitmek.
P F D K cezaları sonrasında T F F on Kasım'da FIFA'ya ek transfer dönemi talebinde bulunmuştu ancak FIFA tarafından bu talep reddedildi.
Türkiye'yi derinden sarsan bahis soruşturması kapsamında Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun verdiği cezalar sonrası Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ve kurmayları FIFA'ya ilave transfer dönemi talebinde bulunmuştu. FIFA'dan T F F'ye olumlu cevap gelmedi. Federasyon yaptığı açıklamada FIFA'nın T F F'nin talebini reddettiğini duyurdu. FIFA'nın birçok oyuncusu ceza alan kulüpleri korumak adına yapılan ek transfer dönemi talebini reddetmesinin ardından Türkiye Futbol Federasyonu ikincilik için statü değişikliğine gidildiğini açıkladı.
Yapılan resmi açıklamada amatör futbolculara ilişkin transfer dönemi yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihine kadar devam etmektedir. Mevcut statü gereğince T F F üçüncü Lig kulüpleri sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş ve daha sonra doğmuş futbolcuları bu tarihe kadar tescil ederek müsabaka isim listesine yazabilme ve oynatabilme hakkına sahiptir. üçüncü Lig'de olduğu gibi transferi gerçekleştirilen sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş ve daha sonra doğmuş amatör futbolcuların T F F ikinci Lig'de de altı ay beklemeksizin oynatılmasına olanak sağlanmıştır denildi. Öte yandan kırk beş gün ertelenmesi gündeme gelen üçüncü Lig maçları ertelenmeyecek. ikinci ve üçüncü Lig müsabakaları yirmi dokuz Kasım Cumartesi günü başlayacak.
Fransa milli takımında bir devir kapanıyor. on dört yıllık Didier Deschamps dönemi kapandıktan sonra Dünya Kupası sonrasında Zinedine Zidane Fransa milli takımının başına geçecek.
Real Madrid'den iki bin yirmi yirmi bir sezonunun sonunda ayrılmasından bu yana teknik direktörlük yapmayan Zinedine Zidane'ın geleceği netleşiyor. İspanyol basınından AS gazetesinin haberine göre Zidane'ın yeni görevini devralması an meselesi olarak görülüyor ve anlaşma sağlandığı iddia edildi. Habere göre yüzden fazla kez Fransa forması giyen efsane isim Zidane, Fransa milli takımının bir sonraki teknik direktörü olacak. Şu anki Fransa teknik direktörü Didier Deschamps daha önce iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nın ardından görevinden ayrılacağını açıklamıştı. Deschamps iki bin on üçte görevi devraldı ve Fransa'yı iki bin on sekiz Dünya Kupası zaferine ve iki bin yirmi ikide Arjantin finaline taşıdı. Zidane, Real Madrid'in teknik direktörlüğünü yaptığı dönemde iki La Liga, üç Şampiyonlar Ligi Kupası, iki UEFA Süper Kupa ve bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası kazandı. Fransız teknik direktör ayrıca iki kez de yılın kulüp teknik direktörü seçilmişti.
Spordaki gelişmeleri aktardık. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Hoşça kalın.